Buradan sizleri alıyorum bu soruyla Isparta'ya götürüyorum.
Nereye gidiyoruz?
Türkiye'nin en uzun mağarası olan Pınargözü Mağarası kaç metre uzunluğundadır?
Getir bakayım gözünü Pınar. Ben duymazdan geldim.
Isparta'nın Yenişarbademli ilçesindeymiş Pınargözü Mağarası kaç metre uzunluğundadır? Yani ben de mağaraları çok seviyorum. Gördüğüm yerde mutlaka bir ziyaret etmeye çalışıyorum ama bu mağaradan haberim yoktu.
Anıl'a sormak lazım.
Bu soru sayesinde ben de öğrenmiş oldum. Yazdın mı Şayka?
Yazamadım. Yazdın mı?
Türkiye'nin en uzun mağarasının uzunluğunu sordum.
Hazır mısın?
Şayka 700 metre dedi. 1400 metre dedi Gökhan. Kazanan Gökhan oldu. 12.000 metreymiş.
Ama kilometre oluyor.
Tamam. 12 metre, 12 kilometre, 12 bin metre.
Tamam, ben hani kilometreye geçilmiyor diye düşündüm.
Bildiğin Isparta'nın altından komple geçiyormuş ya mağara.
Kazanan Gökhan oldu. Şayka'ya teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Öyle mağara yoktur ya. Ben.
Yoksa niye
Isparta'nın altından geçiyormuş komple.
Anıl'ın olaya yaklaşımı da çok iyi. Öyle bir mağara yok.
6-7 net yazardım ya, 6-7 kilometre. Net yazardım.
Ya metre olunca.
3000 metre yazacak.
Bence o mağara değil. Muhtemelen.